Herkese merhaba, ben Mevtcan Bahav ve bugün yattığınız yerden size kilo verdirip belinizi incelttiğini iddia eden mucizevi sihirli makineyi deneyeceğiz. Hanımlar ekran başına. Abi video çekiyoruz ya. Eyvallah, helal olsun diyor. İlk kez video çektiğim için tebrik edildi. Daha çok hanımları ilgilendiren bir video çünkü sürekli şunu görüyoruz.
Ay şuradan çıktı bu.
Artık yok. Bu makine eğer bugün işe yararsa herkes şu şekilde yatarak kilo verecek. Siktir git. Ne kadar kilo verdiriyor? Aslında kilo bazlı çalışmıyormuş. 5 ila 10 santim arasında inceltiyormuş belinizi. Gıgı da götürebiliyormuş. Nereye yaptırırsanız. Deneyeceğiz bakalım sihirli mi yoksa faso fuso bir makine. Daha önceden 3 ay boyunca spor yapıp zayıflamıştım. Çok zorluydu. 5 ila 10 santim o yüzden. Abi bu ne? Eskorta döndük, herkes korna çalıyor. Kanki olduk ya. Ne oldu lan? Ne demek teyzeciğim? Ekibimiz yardım ediyor. Komşuluk iyiydi. Neydi o, bir film vardı. Hayat Güzeldir mi ne? Hatta Cennet Mahallesi'nde o filmden bir alıntı vardı. O filmde şey sahnesi var arkadaşlar. Yahudiler ve köpekler giremez diye. Bir daha o günleri yaşamak istemem. Cennet Mahallesi'nde de şey vardı. Ferhat ve köpekler giremez. Her neyse, konumuz bu değil. Dediğim gibi 5-10 santim çok basit bir ölçü değil. Millet 5-10 santim vermek için bak. Tabii abi izleyebilirsin ya, canlı performans. Mertcan Bahar. Abone olmayı unutma. Unutanlar oluyor. 5-10 santim basit bir ölçü değil demin de dediğim gibi. Spor yaptığım dönemde 1 santim için 120 kilo bench press'i var diye basıyordum. Lafı daha da fazla uzatmayalım. Çok heyecanlıyım. Çok merak ediyorum. Bakalım işe yarayacak mı? Acılı mı? Ağrılı mı? Yoksa gıdıklıyor mu? Merak ediyorum ve güzellik salonumuza giriyoruz. Su düştü ayağıma. Bu suları söylemeyi unuttum. Tek istekleri sizden, yani spor yapın falan istemiyorlar. 3 litre su içmeniz gerekiyormuş. Abi bir köpek <laughs> saldırmamıştı.
Dur hey.
Aa, polis köpeği mi abi?
Adamları mı korkutuyorsun?
Üstünde polis köpek yazıyor üstünde. Oğlum burnu çok uzun. Tamam tamam. Biz yavaştan içeriye girelim.
Senin ayakkabından su içilir abi. Ya siktir git.
Bayağı bir arbede yaşadık, arkada da yaşanıyor. Hemen girelim. Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
İyiyiz valla.
Hızlıca geçelim isterseniz. Dışarıda bayağı olay yaşadık. Daha öncesinde burada cilt bakımı yaptırmıştım. Şimdi de aradı Çiğdem Hanım, dedi ki Meto artık hani bir şey oluştu. Ay kız diye konuşuyoruz, ayol diyoruz.
Ojemin rengine bak.
Meto bir alet düştü elime, çabuk gel koş. Hemen geldi. Nasıldı aletimiz? Vaadi neydi bize?
Tek seansta 5 ile 10 santim arası daralıyoruz.
Yani çay bardağı gibi olacak.
Aynen öyle. Devamlılığı da önemli. Fakat tek seansta, bunun ismi de böyle zaten, Magic Crush cihaz.
Megi, sihirli kırma.
Ultrasonik ışıklarla işlem yapıyoruz. Uzun bir işlem ama sonuçlu bir işlem.
Kaç dakika sürüyor?
40 dakika kadar sürüyor.
40 dakikada gözle görülür bir şey olacak mı?
Evet, olacak. Ölçeceğiz zaten.
Ha, mezuramızı da aldık.
Evet.
Bak nerede?
Evet.
Mezuramız da var. İşlemden önce ve sonra ölçeceğiz. Çünkü bunlar bazen şey yapıyor.
Ölçeceğiz.
3 ay çalıştım, spor yaptım. Adam diyor ki abi zayıflamamışsın, daha da kilo almışsın. Ölçülerle konuşacağız. Başlayalım mı?
İlk önce ölçelim. Tam göbek hizasına. Kaldıralım tişörtü.
Göbeği de inceltmek her baba yiğidin harcı değil.
Döndüreceksin değil mi?
Evet.
Yok, kafamdan geçireceğim. Ama bu sıktı.
Sıkmadan. Hayır, sıkmadan.
Sıkmayacaksın oğlum. Zaten sen zayıflattın şu an beni.
Evet, aynen. Tam olduğu gibi.
103 santim.
103. Bakalım şimdi ne olacak?
Yani normal bir rakam mı bu?
Çok değil.
Aşağılamaya çağırmış.
Problemi çözmek için burada.
Aynen. Problemi çözeceğiz.
Yani.
O zaman benim seans sonrasında 70'e falan düşmem lazım mı oluyor?
Yoksa? Yok, 70 olmaz.
Hanımefendi siz bize 70 demediniz. 98'e falan düşeceğiz. Düşmezsek ben bu makineyi kırarım.
Bakacağız. Belki de o senin yağlarını kırar.
Oo. Süper espri. Nasıl? Kaç TL bu? Evimi almak istesem.
Yüksek rakamlar bu cihazlar.
100 vardır ama ya.
Değil, yok yüzde değil ama iyi rakamlar.
Suyumu şimdi içeyim mi?
Hayır, içtin artık.
İçmedim daha hiç.
Hiç içmedin mi?
Bugün hiç içmedim su. Yanıyorum. Buraya sakladım.
O zaman işlem sonrasına bırakacağız artık.
Bir yudum az.
Olur, yeter, tamam.
Hep döktük.
Karnın şişerse yaptığım işlemi göremeyiz. Ultrason çekmeyeceğimiz için.
Anlamadım ya.
Ultrason çekmeden önce su içirirler ya böyle.
Ultrason yaptırmadık hiç.
Bak şimdi ultrasondan önce
<laughs> Onu konuş. Terlikleri çıkarıyor muyuz?
çıkarma. Hayır, her şey tek kullanılır.
Şu şekilde yatarak veriyoruz değil mi? Hiçbir efor sarf etmeden yatacağım.
Evet. Hatta evet. Yastık bir de vereyim, daha rahat olur.
Bir iki hafta spor yapmam lazım 5-6 sandım için.
Evet, aynen öyle.
Şu şekilde 40 dakikada vermek muhteşem bir şey. Eğer verebilirsek, daha görmedik.
Verebilirsiniz. 3 gün boyunca içeceğin suyla bizim kırdığımız yağları vücudundan atman gerekiyor.
Yağ kırıyor. O zaman da kesin acıtıyor ya.
Hayır, acıtmıyor. Hiçbir acı yok. Sadece bir ses var. Işın sesi. 3 gün sonra ölçtüğünde çok daha iyi bir sonuç göreceksin.
Ama şu an göreceğiz gözle.
Evet, açalım karnımızı.
O inşallah soğuk değildir.
Biraz soğuk olabilir.
Uy.
Şimdi.
Ne oldu lan? Narkoz mu verdi? Durabilir miyiz bir saniye? Elektrik çarpıyormuş gibi hissetmem normal mi?
Gerçekten mi? Evet, evet. Birazdan alışacaksın.
<laughs> Karnım kasılıyor. Oh!
Bağırma, acı yok ama. Lütfen.
Hamilelik gibi böyle hani acı denmez. Kaç kere hamile oldum? Bak alıştım biraz. Elektrik çarpıyormuş hissi veriyor. Bir süre sonra aslında çarpıyor mu?
Çarpmıyor. Hayır, elektrikle işimiz yok.
Ben şu an şey gibi, yeşil yolda vardı ya, adamı idam ettiler şerefsizler.
Frekans.
Onun gibi hissettim, o adam gibi, ama nasıl diyeyim, böyle gıdıklıyor arkadaşlar.
Evet.
Zaten acıyor olsa niye gülüyor? Göbeğimin okşanması çok tuhaf hissettim. Şu an hissettim. İnceldim yani. Kendimi göremiyorum ama hissettiğim Çağla Şikel gibi. O zaman şimdi 1 saatte 7 santimse, 2 saatte 14, 3 saatte.
Bana unutacağım dediğinde söylemeye çalıştım.
Öyle çalışamıyoruz işte. 4 günde bir seans yapabiliyoruz. Parçaladığımız yağı terle ve idrar yoluyla atıyoruz. Bir sonraki seansta kalan yağları kırmaya devam ediyoruz.
Bununla ilgili şey var biliyorsun değil mi? Massaka da çok iyi yağ kırıyor. Bayağı bir hissetmeye başladım. Bir şeyler var, dönüyor içeride.
Bu bizim için iyi bir şey. Sırt yağları özellikle çok. Sırt, karın, bacak, popo, tabii.
Bunu popoya da mı yapıyorsun? Bana yapmayın. <laughs> Bu radyasyonlu bir şey mi yani?
Hayır değil.
Mutasyona uğramış şu an.
Hayır, hayır, hayır. Sağlık Bakanlığı onaylı.
İsveç bilim adamları da onayladı.
Onlar onaylamışlar.
Onlar daha düşünüyor. Oha! Bir şey var mı şu an görünürde?
Oynuyor.
Ne hissediyorum? <laughs> Ben oynatıyorum. Düşünsene bu spazm geçiriyor.
Hayır, hamsi.
Karnımda bir baskı hissediyorum. Şu jelin kokusunu çok merak ediyorum. Kokmuyor. Boşa gitme.
Spora gidenler salak mı?
Oğlum sen ne diyorsun? Ege Fitness, Unfitness, SD, pis neydi?
Hayır, spora gidiyor. <laughs> Ezik.
Ne?
Pisting miydi? Siktir git. Bu adama sen ne demeye çalışıyorsun?
Spor yapmak tabii o bambaşka bir sağlık açısından önemli.
Ama boş diyormuş, boş iş.
Fakat herkesin vakti ve enerjisi olmayabiliyor. Anneleri falan düşünün. Doğum yapmış bir anne ne kadar yoğun spor yapabilir.
Ama anneleri katma. Caner sen benim niye elimi tutuyorsun?
Abi biliyorsun ben bir kadınım abi.
<laughs> Daha güzel sonuçlar alıyoruz sporla beraber.
Nasıl hissediyorum biliyor musun? İçim böyle jel oldu. Jelibona döndü içim.
Titriyor bu arada senin gözün.
Oha! Yemin ederim Ben bir şey yapmıyorum, kendi titriyor. Baba bayrak gibi dalgalanıyor.
Şimdi.
Oo, bu iyiymiş.
Evet. Bu elastin liflerimizi sıkılaştırıyor. Yani bizi daraltan aslında bu. Biraz seni susturdu gibi sanki.
Muhteşem ya. Bence bu alet nasıl çıktı biliyor musun? Tesla tam bunu yaptı. Bu deli oç yapamamış dediler. Tesla deli diyorlardı.
Deli diyorlar hani reçete.
Yani bana da deli diyorsunuz ya. Beni Tesla gibi düşün. Orada bu alet yalan oldu. Sonra bunu kaldırdılar. Kartal hurdalığına. Çiğdem Hanım da gezinirken büyük ihtimal dedi ki ben bunu <laughs> alayım bakayım neymiş bu.
Ben hep hurdalıkta geziyorum zaten. Bakım aralarında hurdalık gezin.
Peki.
<laughs>
Masumlar apartmanı.
Güzellik salonu mizahı da bir farklı oluyor.
Bir şey söyleyeceğim sana, bir dahakine ne yapalım biliyor musun? Hollywood bakımı yapalım.
Videolar izlenmiş. Ciddi anlamda beni Hollywood starı yapabilirsin.
Şöyle. Yaparız, niye yapmayalım?
Oğlum zaten yapabilecek bir kişi var, o da yapmış zaten senin.
Ne anlatıyorsun canım?
Çatlakların cidden gitti, ben anlamadım.
Nasıl çatlağım gitti ya?
Çatlak gitmez kendi kendine ya.
Ya işte sıkıyor.
Yerlerde çatlak mümkün değil, kendi kendine gidemez.
Parladı diye mi acaba?
He kanka.
Oğlum cidden yok, şaka yapmıyorum.
<laughs> Kanka bir sussana. Videonun ortasında uyuyabilirim.
Adam oturuşuna bakar mısın? <laughs> Ayağa baksana. Keyfe bak.
Bebeğim artık ne yaparsan ya.
Orada özel bir şey geldi.
O ne?
Bu masaj yağı.
O uyuştu. Eli böyle bir tuhaf hissediyor. Normal dokunma hissetmiyorum, anladın mı? Uyuşuk.
Dişçideki gibi mi?
Dişçiye ne zaman gittik biz?
İğne batırsam acımayacak.
Evet evet. Getir yar buraya, al böbreği haberi.
Çilek kokuyor.
Gel bakayım ya.
Hayır oğlum, yanlış anlaşıldı. Oram buram niye kokuyor? O ne?
Bak biraz düşüreyim hadi.
Yüksekte yapın ya. Acıma buna.
Biraz. <laughs>
<laughs> Abi niye geliyorsunuz? Hiçbir şey demeseniz korkmayacağım.
Hayır hayır, geleceksin. Daha önce oldu mu? Olmadı. Yine olmayacak. Hiçbir şey yok. Sakin ol, ben şaka yapıyorum.
Tamam, sakin.
Korkma, bir şey yok.
<laughs> Oo, bu yağı mı alıyoruz çeki? O yağla da ne yumurta kırılır. <laughs> Çok iğrenç.
Yapma bunu gerçekten.
Böyle emiyormuş gibi biri. Çok iğrenç bir his. Emiliyormuşum gibi.
Kötü bir şey olamaz ki elimde. Niye?
Lan biri niye göbeğimi emmiş? Sen her gün emdiriyorsun ya. Ah! Bakımı arttırsak ne oluyor?
Ne oluyor bakalım.
Göbek deliğime sakın tutmayın ama. Bağırsaklarım <laughs> falan çıkar. Oo. <laughs>
Sen normal durur musun kendini kasmadan çalışmadan?
<laughs> Ayağa baksana.
Abi çok gıdıklanıyorum. Ben berberde mesela şurayı alıyorlar ya. Çıldırıyorum, böyle yapıyorum bir anda. Böyle spazm geçiyor.
Ben buna masaj yaptım. Kütletme.
Kadın diyecek ki bunlar niye evde birbirini kütletme masayı.
Ben de video çekiyorum.
Tamam.
Kanalın ismi ne ya?
Bütün ürünleri kütletiyorum.
Bütün ünlüler diyor da gören de Kenan İmirzalıoğlu'nu aldı. Bir tek beni kütletti.
Sen bacaklarını uzatır mısın?
Özür dilerim, özür dilerim. Arkadaşlar bakın, bu zayıflatma makinesi, bu kudurtma makinesi.
Acı var mı? Onu bana net söyle.
Acı var mı acı? <laughs> Meto bacı. Bebeğim artık kime versen hep. Kıpkırmızı oldu. Bu mor akmaz değil mi? Oo. Bak o şimdi çekti çekti oralar ısındı ya. Bu bir soğuttu. Ya söylesem şey geliyor.
Ya yapma, hayır.
Orayı böyle şey yapıyor ya. Geğirme hissi geliyor. Hiç oluyor mu peki? Adamı yapıyorsun. Zart zor.
Ben şahsen birine böyle bir hizmet verirken giyerse hoşuma gider. O kadar demek ki rahatlatmışım adamı.
Gerçekten.
Benim hiç hoşuma gitmiyor öyle şeyler.
Değil mi? Gitmez yani. Tam sokak.
Profesyonellik de bir yere kadar.
Kimse yanlış anlamasın da poposunu tutamayan adamın <laughs> burada işini. Bak Undertaker geliyor. Dikkat edin. Polis arayın, geliyor.
İşlemi yaparken bir şey hissetmiyorum ama bıraktığı anda böyle bir baskı hissediyorum.
Baskı.
Bir sıkılaşmış gibi hissediyorum.
Sıkılaşmış hissetmen lazım diyecektim ki doğru yoldayız öyleyiz.
Ben dedim.
Alışkanlık yapmasın. Hep işte.
Bunu nereye yaparsan yap orayı mı eritiyor?
Evet.
E o zaman diyelim ben belimi ip ince yaptım.
Ama şöyle.
Göğüslerim, popom kaldı. Şey gibi mi, sipsi gibi mi oluyor? <laughs> Evet diyor, sipsi.
Evet ama zaten şöyle. Bütün vücudunda problem olandan çok bölgesel probleme yönelik çalışıyoruz biz.
Kötü biri miyim ben?
Baksana o işte.
Cidden uyuyacağım ya. Vakum biraz şey.
Heyecan katıyor.
Bir anda böyle tam mayışmışken zor zor diye çekince.
Bazen moraran kişiler de oluyor ama biraz hayır hayır.
Şu an bu morarmayacak ama. Ne diyeceğim mesela? Eve gittim, Sema sordu bu ne?
Göbeğin de morarmaz yani. Belli ki işlem yaptırmış.
Göbek ısıran adamlar var.
Deri çok hassas olan burası var.
Bunlar bir topluluk geziyorlar. Bilmiyor musun Twitter'da?
Nerede var?
Göbek ısıran adamlar.
Türk kavimiyle mi?
Gördüğü an seni göbeğini ısırır. Oo, kemiği değil. Oo. Oğlum o kadar inceldin mi? Kemiklerime girdi. <laughs> Bir deri bir kemik kaldı. Bence 10 santim fark edecek. Bitti mi? Şey gibi hissediyorum. Bir küvette gözünü açarsın ya. Hiç organların yoktu. Sen kaç kere öyle oldun değil mi?
Aynen senin başına nerede geldi?
Şurada gel. <laughs> Böyle oluyorsun bak.
Neredeyim ben ya?
Kiev maçına gittin sen.
Kiev maçı ne alaka oğlum, ne anlatıyor ya?
İşte bunun esprisi arkadaşlar, Kiev maçıyla alakalı espriyi bilenler yoruma yazsın.
Ya an sancı girdi. Kalkıyor. <laughs> Oha, göbeğim titriyor. Kalkarken bak. İstemsizce titriyor. Gözle görülür bir fark olacak dendi. Oldu mu çok merak ediyorum. Zaten mezurayla da ölçeceğiz. Şöyle
Kesinlikle oldu. Ben şu an görüyorum.
Ben biraz aldım.
Yandan görüyorum. Net görüyorum.
oldu. Yandan bilmiyorum ama buradan nasıl gözüküyor biliyor musun? Şurası şöyle gibi oldu.
Ölçelim mi?
103 santimdi. Bakalım şu anda kaç santim çıkacağım. Bir saniye sıkmadan. Şimdi bunun geldiği yer oluyor değil mi? 99. Bak bir de geniş bak. Tam yatım.
Tam ölçer misin? Bence daha fazla bile. Bak sıkmıyorum. Hiçbir şekilde sıkmıyorum.
Onu gösterelim.
Hala bol.
Bak hatta kendimi şişiriyorum.
7.
O hani anlayın diye. <laughs> Çok anladılar. 97 santim. 6 santim. Son bir kez bir daha bakıyorum. Çiğdem Hanım ne derse o.
Lütfen.
Bakalım ne çıkacak.
Sıkmıyorum. Hatta parmağım bile burada. Bakın 97. Net yani. Ve bol şu anda, daha sıksam 95 bile kasarım da. Gerek yok.
6 santim şu bölgeden eritmek demek sporda kaç gün ağlayarak salondan çıkmak.
Biz de sadece şimdi sen spordayken 1,5 haftada onu oraya sabitlemiş oluyorsun. Biz sabitlemedik. Bunu yaptık. Su ve ikinci, üçüncü seanslarda sabitliyoruz. Süreç olarak aslında aynı. Efor farkı var.
Burada yatarak arkadaşlar şu şekilde ben size bir özet geçeyim. Spora gittiniz 1,5 hafta, 2 hafta, 3 hafta çalıştınız, 6 santim verdiniz. O kalıcı. Ama burada 6 santim verdi. Şu andan itibaren dikkat edip diğer seansa gelmezsem gene zınk diye kırılan yağlar yine kalıp oluyor.
Çıkar.
Oyun hamuru gibi.
Aynen. Aynen öyle.
30 dakikada gerçekten mucizevi, sihirli bir alet. 30 dakikada 6 santim ne demek?
Suyunu iç.
Suyu içelim.
Artık suyu çok iç.
Sahur gibi. Sahurda ben bir su içiyorum.
Vallahi.
Sanki çok umurunuzda gibi söyledim ama.
Onu öyle bir seferde içmene gerek yok. Gün içine yayabilirsin.
Çok özür dilerim ya.
Rica ederim.
Gerçekten. Çorabım olsa çorabımla silerdim. <laughs> Onu yapmadınız mı hiç? Doğru söylüyorsun.
Hayır hayır.
Yere bir şey döküldüğü zaman şöyle çorapla silmedim.
Ay yok hiç yapmadım ya.
Ben yaptım mı?
Ciddi misin?
Vallahi yapmadım. Gerçekten yapmadım.
O zaman siz bu hayatı yaşamamışsınız.
Ama deneyeceğim. <laughs>
Ciddi mesela kola döküldü gidiyorsun. Gidip Vilada'yı alacağım diye yapacağım da zınk çıkardın sildin çorapla devam.
Ama
Suyu içtim ya, vücudumun son haline bak.
İnanamıyorum. Şaka yapıyor olmaz. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Böyle bir makine olduğunu söyledi Çiğdem Hanım. Sağ olsun bizi davet etti. Biz de deneyelim dedik. Denedik. Sonucu da gerçekten başarılı oldu. 6 santim. Spor yapan, diyet yapan arkadaşlar yazsın. Abi çok geğirtecek gibi oluyor.
Hayır ölme.
<laughs> Gerçekten kolay bir şey değil. 30 dakikada yattığınız yerden 6 santim. Karnım hala titriyor baksana. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay amigos.
Tam istediğim masa biliyor musun? Kütle etmek.
Abi bir gün birimizi sakatlayacak bu ya. Kanka kırılır bu masa. Ciddiyim kırılır. Sen bastırıyorsun yere düşüyor.
Hayır. Hayır hayır.
Evde denemeyin de, evde denemeyin de salağın biri denerse belki.
Hazır mısın? Evde denemeyin. Sadece bana gel. Sese duy.
Ah ah. Bu millet yanlış anlayacak amına koyayım.
Dur dur bağır.
Ah. Ya bırak birader. Ah.
Gel Umut gel. Umut'un sesi.
Abi ne oldu?
Arkadaşlar vallahi öyle bir şey yok. Numara yapıyor.
Osuruyordum var ya, zor tuttum kendimi orada.